Arkadaşlar günaydın. İlk müşterime gidiyorum şimdi. on kilometre iki yüz on T L. Uzun zaman, gerçi uzun zaman dediğim üç gün sonra ilk defa çıkıyorum. Bu arada bir şeyi fark ettiniz mi? Evet. J yedi yok, iPhone on altı Pro var onun yerine. Nasıl? <laughs> Merhaba. Kod alabilir miyim?
Beş kırk bir.
yirmi beş kırk bir. Şöyle.
Seninle daha önce karşılaşmıştık.
Biz seninle üç dört kere gittik herhalde ya. Senin dükkanı değil mi? Tamam. Rahatsın.
Bir yerde inebilir miyim?
Hı hı. Buyurun.
Gönderdim ama.
Aha. Teşekkür ederim.
Geldi mi?
Geldi geldi. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, ilk müşterimizi attık. Marşımıza basalım. Intro girsin. Videoyu beğenin, abone olun, fikirlerinizi yoruma yazın. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi size nasıl Martı Süper Üye olunur onu göstereceğim. Martı yolcu uygulamasına girdiniz. Bakın scooter çağırdınız, tak çağırdığınız uygulamaya girdiniz. Ama aynı şey telefon numarasıyla vesaire girmeniz gerekiyor. Sonra sürüşe başla dediniz scooter'ı. Sonra buradan sağ üstteki üç çizgiye girdiniz. Martı üye paketleri dediniz. Sonra buradan paketi incele dediniz. Bu haftalık bin beş yüz T L. Bu da günlük üç yüz T L. Bu şekilde. Ben şimdi bunu alacağım. Ha, şuna bastık. Hop, gördüğünüz gibi şimdi açabiliriz. Let's go. Oy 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 oy. Tümsek varmış. Yavaşlayalım. Arkadaşlar ikinci işimize gidiyoruz. Kaç kilometre? yedi sekiz kilometre mesafe yapacağız toplamda. Gidiş geliş cart curt. yüz yetmiş Türk lirası alacağız efendim. Evet, reklamlardan sonra devam ediyoruz.
Evet, şuradan sağa döneceğiz mi? Burası olarak gösteriyor. Kimse var mı? Kimse var mı? Yok. Hemen bir mesaj çakalım. Merhaba. Günaydın. Kod alabilir miyim?
otuz yedi on.
Teşekkürler.
Bunu takmasa olur mu?
Olmaz. <laughs> Can güvenliği.
<laughs>
Hem can hem polis güvenliği. Nereye gidiyoruz?
Şey, iç kapıların oraya. Nakit harcayacağım.
S- Aynen, sana zahmet.
Şu an vereyim mi?
Orası biliyorsun sıkıntılı ya. Rahatsın.
Aynen.
Evet, şimdi kaydediyor. Müşteriyi bıraktım daha yeni. Kamera açılmadı ya. Evet. Üçüncü işimiz geldi. üç yüz on T L'lik kaç kilometre bilmiyorum ama. Merhaba abi. Ora çok hareketli ya, o yüzden oraya durmak istemedim ya.
Evet biliyorum, evet.
Kodu söylesene abi.
Söyleyeyim ben sana kodu doksan yetmiş dört.
Eyvallah.
Yo ben takmayacağım.
Ee, eyvallah.
doksan yetmiş dört.
Ş- nereden çıkalım?
Nereden istersen. İstersen düz havalimanı yolundan çık. İstersen Altınova.
Sence nereden daha hızlı olur?
O Altınova arka cadde var ya. O arka yoldan yap.
Bura mı abi? Eyvallah abi.
Geldik be.
Oy oy. Seviyorum ama bu yolu ya. İban mı abi?
İban'ı atıyorum. Nakitim yok.
Tamam. Kop Yo yo, benlik sıkıntı yok ya.
Diyorsan euro vereyim.
Let's go. Evet. Lan üç nokta yedi artı beş ne yaptı? sekiz nokta yedi. Fark ettiniz mi? <laughs> iki yüz on T L kazanmıştık bir öncekinde sekiz kilometrede. Şimdi yüz yirmi T L. Martı değişik bir fiyatlandırma şeyi var, sistemi var gerçekten. Merhaba.
Merhaba abi.
Kod kaç kankam? Kod, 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 kod.
Kod mu? Ha, yetmiş altı dokuz abi kod.
Kod, evet. yetmiş altı kırk dokuz.
Aynen.
Atla. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi vallahi abi ya, çok sonunda bir şey yıkadım bugün de.
Yapma lan.
Abi izinliydim ben bugün. İzinliyim işte, işe gittim.
E eyvallah.
Eyvallah abi, dikkat et kendine.
Görüşürüz. Bu videoyu blurlayarak veya blurlamadan atabilir miyim?
Sıkıntı yok abi, paylaş ya.
Adamsın. Görüşürüz.
Evet, yakından bir iş geldi şimdi. Bir dakikalık mesafemiz var. Oy. <laughs> Yok abi, gölge diye durdum abi ya.
Ha, tamam. otuz sekiz sıfır sekiz.
Aa, senin kask var zaten.
Var var. Motor teslim ettim ben de.
Ne iş yapıyorsun abi? Allah.
Araba alsat vesaire yapıyorum. Muhasebeciyim bir yandan.
Valla.
Aha.
Abi ya. dört yüz elli beş yüz araba bakıyoruz.
dört yüz elli beş lira.
Aynen. Hani maksimum beş yüz elli. Çakıllar beni çok korkutuyor.
Öyle?
Çakıllar.
Ha.
Hemen hemen kayı veriyor ya.
Korkması normal.
Nakit mi abi?
Ulan nakit vereyim ya.
Bozuk vardır inşallah.
Vallahi.
Sen mi çağırdın kanka? Martı. Evet, şöyle bir duralım bakalım. Müşteriyi arayalım. Merhaba.
Merhabalar. Yetmiş üç kırk altı.
Aha, ya benim internet gitti de. Hah. Şimdi olması lazım, bir dakika. Nereden gitsek? Nereden gitsek? Çevre yolundan mı gitsek? Teşekkürler, iyi günler. Mama, I am criminal. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kod kaç?
Kaska hiç gerek yok kanka ya.
Tamam, kolunda dursun ya. Çünkü çantamda seni aşağı düşürür. Hah. Hadi kendine dikkat et. Görüşürüz.
Abi niye böyle yapıyor ya? Evet, burada bir yerde gösteriyor. Ama nerede? Aha, telefon çaldı. Efendim?
Alo, ne zaman gelirsiniz?
Ben geldim şu an.
Ee, neredesiniz?
Ee, park var solumda, sağımda Yücelen sitesi var.
Ee, yirmi üç altmış üç.
Buyurun. Buyurun. Ee, nereye gidiyoruz? Konuksever. Şey doğru değil mi?
Haritadaki doğru da yönü ben.
Tamam. Rahatsınız. Konum burayı gösteriyor. Buyurun. Hemen şuradan kapatalım. Şöyle diyelim. Tamam. Hava yine ısınmaya başladı. Arkadaşlar, bu önde gördüğümüz transporterın sahibi abiyle konuşuyorduk ışıkta. Şey varmış, bundan varmış. Dominar iki yüz elli iki bin yirmi üç model otuz bin kilometrede ee, siyah renk varmış arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, şey dedi. üçe beşe bakmayacağım, satacağım dedi. Numarasını aldım. Arayan soran varsa şey yaparım arkadaşlar, yönlendiririm sizi. Bana ulaşın aşağı yorumlardan. Dom-, iki, Dominar iki yüz elli iki bin yirmi üç siyah otuz bin kilometredeymiş. üçe beşe bakmayacağım dedi. Yani uyguna vereceğim dedi. Ona göre aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ben yavaştan eve geçiyorum. Öğle arası yapacağım. Spora mufora gideceğim. Yemek yiyeceğim. Bu video böyleydi. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Aşağı fikirlerinizi yazın. Şunu da yap, bunu da yap, şu videoyu da çekebilirsin diyebilirsiniz. Rusya'da, Japonya'da Martı TAG videoları gelecek arkadaşlar. Mısır'da Martı TAG yaptığımız gibi. O videoyu da izlemediyseniz izleyin. Durumlar bu şekilde. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ver müziği.